İstanbul'da da meteoroloji sayın seyirciler günler öncesinden uyarmıştı. Kar yağışı bekleniyor. İstanbul Valiliği alınan önlemleri açıkladı. Detayları muhabir arkadaşımız Çağdaş Evren Şenlik aktaracak bizlere. Çağdaş bizi bekliyor. Hemen sözü uzatmadan ona bırakalım Çağdaş.
İstanbul'da kar alarmı verildi. AKOM'dan, meteorolojiden uyarılar peş peşe geldi. Elbette ekipler de teyakkuz halinde. Bizler şu an Pendik'teyiz. Pendik Belediyesi ekipleri kar yağışı ihtimaline karşılık hazırlıklarını tamamladılar ve birazdan görev yerlerine doğru gidecekler. Elbette sadece bununla da sınırlı değil. Hızlıca havanın notlarını da sizlerle buluşturalım. Belirttiğiniz gibi İstanbul'da bir kar alarmı verildi ve meteorolojiden uyarılar peş peşe geldi. O detayları da hızlıca aktaralım sizlere. Öncelikle bir aksiyon planı hazırlandı şu an burada ve planlarını birazdan gerçekleştirecekler ve harekete geçecekler. Kentte yağmur şeklinde başladı. Yağış ve sıcaklık düşüşüyle karla karışık görülmeye başlandı. Kar yağışının yüksek kesimlerde görülmesi bekleniyor. Bunu da bir kez daha ifade edelim. Özellikle hava sıcaklığı altı yedi dereceye kadar düştü. Çatalca, Arnavutköy, Sarıyer, Beykoz, Şile, Aydos gibi yüksek noktalarda karla karışık yağmur şeklinde görülmesi beklenen yağışların öğle saati itibariyle kar şeklinde yağacağını da ifade edelim. Tahminler bu yönde. Hatta yağış otuz altı saat boyunca aralıklarla devam edecek. Yağışların akşam saatlerinden sonra il genelinde kar şeklinde etkili olmaya devam etmesi de bekleniyor. Bunun yanı sıra soğuk ve yağışlı havanın önümüzdeki hafta başından itibaren etkisini kaybetmesi de bekleniyor. Aslında İstanbullular bugün güne soğuk bir havayla uyandı, yağışlı bir havayla uyandı ve biraz önce de ifade ettiğimiz gibi yüksek noktalarda karla karışık yağmur şeklinde yağışın da devam ettiğini ifade edelim. Ve yayının başında da söylemiştik, görmüş olduğunuz gibi ekiplerin aksiyon planı hazırlandı ve şu an Pendik ilçesinde, Pendik bölgesinde özellikle Aydos tarafında kar yağışının devam etmesi ya da başlamasına karşılık ekipler o noktalara doğru hareketlerini gerçekleştiriyorlar ve eğer yollarda buzlanma ve buna benzer olumsuzlukların oluşmaması için de şu an harekete geçildi. Toparlayacak olursak bizler kameraman Mehmet Bal'la beraber gün içerisinde İstanbul'da havanın nabzını, havanın notunu tutmaya devam edeceğiz ve gelişmeler oldukça sizlerle paylaşmayı sürdüreceğiz diyelim ve sözü tekrar stüdyoya bırakalım.